Demokrat Partisi grup önerisi üzerinde aleyhte söz isteyen Necdet Ünü var. Adana Milletvekili. Sayın Başkanım, değerli milletvekiller hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, MHP grup önerisinin aleyhine söz istedim. Bizi Meclis TV'den izleyen yüce milletimize saygılar sunuyorum. Bu parlamentoda bu dönemde kendi gen sorusu lehine konuşmayan partiyi görmüştük. Ama biraz önce kendi grubunun önerisi üzerine tek bir kelime etmeye milletvekilini de gördük. Sayın Hatip pek çok konuya değindi ama bir tek kendi önerisi üzerine yani niçin meclis önergesi, önerisi araştırma önergesi kurulmasına dair tek bir kelime etmedi. Bunu da parlamento tarihine kazandırdığı için onu kutluyorum. Şimdi tabii değerli arkadaşlar, burada yasama faaliyetinde bulunuyoruz. Bizi dinleyenler var, dinlemeyenler var. Ama sadece meclis kürsüsüne bakıp veya meclisin genel kurul salonundaki arkadaşlara bakıp, onlar için aşağılayıcı ifade kullanmayı ben Sayın Milletvekili'ne de gerçekten yakıştıramıyorum. Herkesin işi olabilir, talebi olabilir. Veyahut da konuşmaya değer konuşuyorsak belki dinleyenlerin geldiğini varsayabiliriz. Onun için kendi milletvekillerimiz hakkında lütfen konuşmayalım. Sayın Hatip ve daha sonraki konuşan Hatipler de Sayın Cumhurbaşkanımız hakkında devletin en tepesindeki yönetici hakkında da gerçekten bu genel kurul salonunda konuşulmaması gereken ifadeleri kullandırır. Çankaya noteri şeklinde. Ve Cumhurbaşkanımızın hükümetle uyumlu bir şekilde yasama faaliyetinde bulunduğunu zımnen veya açık bir şekilde ifade ettiler. Acaba beklenen ve talep edilen Cumhurbaşkanlarının daima hükümetle eskiden olduğu gibi çatışması her kanunu göndermesi olur olmaz her konuda itiraz etmesini mi bekliyoruz? Yani müzakerenin demokrasinin en temel kurallarından birisi olduğunu için göz ardı ediyoruz? Sayın Cumhurbaşkanımız en son yapılan internet düzenlemesiyle ilgili bir iki tane sıkıntı olduğunu ifade etmişti. O sıkıntılar doğal olarak konuyla ilgili kişilere de geliyor. Bana da çok sayıda arkadaşlar bilgilerini gönderdiler, eleştirilerini gönderdiler muhalefet partisine milletvekillerimiz ifade ettiler. Sayın Cumhurbaşkanı da hukukçularıyla görüştü ve açık bir şekilde bir iki tane sıkıntı olduğunu ifade etti. Şayet tersten düşünelim, tersten düşünelim. Sayın Cumhurbaşkanı bu yasayı veto etseydi bu sefer de AK Parti ile Sayın Cumhurbaşkanı arasında bir acaba çatışma mı var şeklinde konuşmayacağını hiç kimse garanti edemez. Ama değerli arkadaşlar bu internet düzenlemesinin olduğu yasama faaliyeti, kanun tasarısı içinde 127 maddeyi kapsayan içinde engelliler, şehit, gazi yakınları ve birçok e, sosyal kesimleri çok yakından ilgilendiren çok kapsamlı bir yasaydı. Yani o yasa yeniden gönderildiği vakit, aynı şekilde gönderildiği vakit pek çok vatandaşımız elde etmesi gereken hakkı bir süre daha elde edemeyecektir. Şu anda seçime çok yaklaştığımız bir dönemde o yasanın yeniden görüşülmesi Yeniden yasama e, yasalaştırılması Ve resmi gazete yayınlanması Belki de seçim sonrasına kalacaktı Dolayısıyla Burada Sayın Cumhurbaşkanımız Bir iki tane sıkıntılı noktayı ifade ettiğini Açık bir şekilde beyan etti Sayın Ulaştırma Bakanımız Bizzat muhalefet partileriyle görüştü Ve muhalefet partisi Sözcülerinden de olumlu Kanaatlerini aldı Daha sonra da o sıkıntılı olduğu düşünülen konularla ilgili ki sayın e, bazı milletvekillerimizin de e, bizzat bu düzenlemelerin uygun olduğunu ifade ettiği düzenlemeler yeniden meclis gündemine geldi. Bunları da çıkartacağız. Değerli arkadaşlar, sansür daima konuşulan bir konu. Çünkü ifade özgürlüğü insanın en temel haklarından birisi. İletişimin ve meramını anlatma kaygısının ön planda olduğu bütün toplumlarda, İfade özgürlüğü son derece önemli bir kavramdır ve çok değerli bir kavramdır. Ama ifade özgürlüğü bugün sadece internet ortamında yapılan yayınlarla da gündeme gelen bir konu değildir. Yazı icat edildiği zaman yazı, insanlar yazıyla meramını ifade ettiği vakit yine ifade özgürlüğünün kısıtlanması veya kısıtlanmaması. Daha sonraki aşamada radyo icat edildiği zaman radyo üzerinden yayınlar, televizyon çıktığı zaman bu Televizyon yayınlarıyla, görüntülü yayınlarla ifade özgürlüğünün çok tartışıldığını biliyoruz. Ve şu anda da internet bizim neredeyse bütün toplumların en büyük haber ve bilgi kaynağı. Dolayısıyla bu kadar yaygın kullanılan bir enstrümanla ilgili yapılan yayınlarda da ifade özgürlüğü kavramının tartışılması kadar tabii bir konu olamaz. Tabii yerleşik basın yayın organlarındaki yapılan yayınlar kadar kurallar tam oturmadığı için internet ortamında biraz da daha kolay bir şekilde içerik oluşturabilme özelliğinden dolayı pek çok hak ihlalleri, insan haysiyeti, onuru ile ilgili yıpratıcı yayınların yapılması, ticari, siyasi, sosyal her türlü itibarın sarsılması, özel hayatın gizliliğinin korunması ilkelerinden sapılması gibi bir takım hususlar da internet ortamındaki yayınlarla daha sık gündeme gelebilmektedir. Onun içindir ki internet ortamında yapılan yayınlarla ilgili düzenlemeler de yapılmaktadır. Bu sadece Türkiye'nin yaptığı bir düzenlemede değildir. Bütün dünyada bütün gelişmiş, gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkelerde de yapılan düzenlemeler var. Yani Almanya'sından İtalya'sına, İngiltere'sinden Amerika'sına, Fransa'sından Finlandiya'sına kadar pek çok düzenleme var. Ben bunlarla ilgili e, gerektiği zaman detaylı bilgi de sunabilirim. Ama bu düzenlemeler tabii ki o ülkenin kendi özgün koşullarına uygun şekilde de farklılık arz edebilmektedir. Dolayısıyla bugün yapılan düzenleme, dün akşam Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanan düzenleme de internet ortamında kişilik hak ihlallerini önlemek ve özel hayatın gizliliğinin korunması ki anayasanın 20. maddesi bunu açık bir şekilde emreder bu anlamda yapılan bir düzenlemedir. O yüzden bunların tartışmasının olması tabii bir şeydir. Ama tartışırken gerçekten hakkaniyete uygun bir ifadeyi kullanmak en başta milletvekiline yakışan bir durumdur. Burada tabii Meclis TV kapatıldı diyor arkadaşımız ama bu mesajını Meclis TV üzerinden bütün millete yansıtıyor. Tıpkı geçenlerde Twitter Twitter kapatıldı Sayın Alaçoğlu. Twitter kapatıldı deyip Twitter'dan tweetle mesajını verme şeklinde ifade ediyor. Bu ülkede daha önce de Menderes'in yakasına sarılıp bu ülkeye demokrasi istiyoruz diyenleri de gördük. Sayın Şimdi nasıl bir sansürdür ki bir ülkenin başbakanın telefon konuşmaları kayda alınıyor ve ondan sonra bütün basın yayın organlarında ulu orta yayınlarıyor. Bu nasıl bir sansürdür? Değerli milletvekilleri. Onun için Değerli arkadaşlar, o yüzden kanun koyuculardan e, koyuculara düşen görev, milletin huzuru, refahı ve mutluluğu için ve de korunması gereken mahrem e, özelliklerin korunması, kişilik hak ihlallerinde önlenmesini sağlamasıdır. O yüzden değerli arkadaşlar, internet düzenlemesi tamamen buna yönelik yapılan bir düzenlemedir. Ve bu düzenleme e, daha sonra yapılacak birkaç değişiklikle de, hem trafik bilgilerinin tip başkanlığı tarafından ancak mahkeme kararı şartıyla alınabilmesine dair bir düzenleme bir de tip başkanının yine resen gecikmesinde sakınca bulunan hallerdeki engelleme kararının 24 saat içinde suç ceza hakimine gitme şartlarıyla aslında kanun tamamen olgunlaşmış olmaktadır. Bu doğrultuda tabii ki muhalefet milletvekillerimizin bir takım öneriler olmuştu. Onların aslında bu kürsüye çıkıp Gerçekten bizim kanaatlerimizi de dikkate aldınız diye teşekkür etmesi gerekiyor hem Sayın Cumhurbaşkanı'na hem de parlamentoya. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ifade özgürlüğü hakikaten çok değerli bir kavramdır. Ama her şeyi usulüne uygun bir şekilde tartışmak gerekiyor. Burada konuştuğumuz zaman bize cevap verme durumunda olmayan büyük, küçük veya farklı noktalardaki insanlar hakkında da gerçekten nezakete uygun bir şekilde konuşmak gerekir. Yani ifade özgürlüğü demek bize devletin bahsettiği, milletin bahsettiği bu kürsüde ağzımıza gelen her şeyi e, hiçbir şeye denetime tabi tutmadan konuşmak değildir. Ve millet en büyük hakemdir. Burada Sayın Ekşi de ifade etti. Aslında Sayın Başbakanımızın ifade ettiği şey net olarak şudur. 30 Mart'ta en büyük hakem olan millet kararını verecektir. Yani burada yaptığımız her türlü yasama faaliyetinin neticesini millet 30 Mart'ta değerlendirecektir. Daha sonraki seçimlere değerlendirecektir. Tıpkı bundan önce olduğu gibi milletin sağduyusuna güvenelim ve hepimiz bu ülkede yaşamanın bahtiyer Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Halıcıoğlu.